Uluslararası Doktorlar Derneği olarak 2011 yılında İstanbul'da başlayan hikayemiz hızla büyüyor. Dünyanın farklı coğrafyalarında tecrübe ve bilgi birikimimizle iyilik faaliyetlerinde bulunuyoruz. İslami ve insani değerleri merkeze alarak mağdurların, destek eli bekleyen mazlumların ve ihtiyacı olan herkesin yardımına koşuyoruz. Onların bize nerede ihtiyacı varsa biz oradayız. Bugüne kadar 3000'e yaklaşan gönüllü sayımız ve 45 özellikli projemizle tıbbi yardıma ihtiyacı olan 1 milyonu aşkın insana ulaştık. Projelerimizi üzerine ekleyerek her geçen gün daha da geliştiriyor, büyütüyoruz. Dünya Katarakt Projesi ile karanlıkta kalan insanların umut ışığı olmak için 3 kıtada ameliyatlar gerçekleştiriyor. Suriye'deki katarakt hastanemizde uyguladığımız tedavilerle hastalarımıza umut oluyoruz. 12 yılda 78.218 katarakt ameliyatı. EMT hayat kurtarır. Bunun farkındayız. Acil müdahalenin önemini biliyoruz. Yaptığımız eğitimlerle bilgilerimizi paylaşıyor, acil müdahale ekibimizi eğitimli ve deneyimli sağlık çalışanlarıyla her geçen gün büyütüyoruz. Ortez protez projemizle yüzlerce insan hayallerine koşuyor. Merkezlerimizde son 5 yılda 3400'den fazla protez uzuv teslim ettik. 3 uygulama merkezi, 1 ana merkez. Suriye'de toplam 4 merkez, 54 sağlık çalışanı. Kanserli Çocuklar Projesi, Kadın Psikoterapi Merkezimizde yürüttüğümüz çalışmalar, Hamile Kadınlar Doğum Fonu projemizin yanı sıra hijyen ve koruma içeren diğer projelerle ülkemizdeki yardımlarımızı sürdürüyoruz. Suriye Sağlık Kliniğinde tedavi bekleyen hastalar için tüm imkanlarımızı kullanıyor, en doğru tedaviyi almalarını sağlıyoruz. Sahada tecrübeli doktor, hemşire ve diğer sağlık çalışanlarımızla yardımına koştuğumuz binlerce hayata dokunuyoruz. Farklı projelerle yardım ağımızı genişletiyor, daha yapacak çok işimiz olduğunu biliyoruz.
6 Şubat'ta meydana gelen Gaziantep ve Kahramanmaraş merkezli depremler Türkiye ve Suriye'de derin hasarlar bıraktı. Farklı illerimizde şiddetli şekilde hissedilen ve ne yazık ki birçok sayıda can kaybına sebep olan bu yıkıcı afet hepimizi yasa boğdu. Uluslararası Doktorlar Derneği olarak depremden etkilenen afetzedelerin yanında olmak için ilk günden itibaren çalışmalarımıza başladık ve devam ediyoruz. Deprem bölgesinde kurduğumuz Kahramanmaraş ve Kırıkhan Sahra Hastanelerinde depremzedelerin mümkün olduğunca yaralarını sarıyor, onları en uygun tedaviye ulaştırıyoruz. 40 gönüllü doktor, 100 gönüllü sağlık çalışanı, günlük ortalama 700 hasta bakıyor. Bu zor günleri tüm gönüllü yardımseverlerin destekleriyle hızla geride bırakacağımıza inanıyor, iyilik hikayeleriyle umudu büyütüyoruz. Uluslararası Doktorlar Derneği.